Merhaba arkadaşlar. Bugünkü son duruma bakacağız. Okullarda son durum nedir? Vakada son durum nedir? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Okullarda önemli gelişmeler yaşandı. İlk öncelikle şunu aktaralım ki okullarda biliyorsunuz ki şu an için herhangi bir önemli gelişme yaşanmadı. Ancak Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yüz yüze eğitime dair yaptığı açıklamalarda okulların bu dönem içerisinde de yine e, yüz yüze eğitimle bitirileceği ve uzaktan eğitime bu dönem içinde geçilmeyeceğini, geçilmemesi gerektiğini söyledi yüz yüze eğitim ile alakalı yaptığı açıklamada. Ve bugünkü tabloya baktığımızda toplamda iki yüz doksan altı bin kişiye test yapıldı. on yedi bin dört yüz yirmi altı kişiye vaka tanısı, doksan kişiden üzerine haber gelirken yirmi iki bin yüz seksen dört kişi de bugün itibariyle iyileşti. Tabloya baktığımızda tabii ki bundan önceki aylara göre çok iyi tablo ve, e, uzmanlara göre en son yaşanan dalga neredeyse bitti. Ancak, e, biterken de yeni dalga da beraberinde gelebilir. Peki bu yeni dalga ne zaman yaşanabilir? Nisan ayında vaka sayılarının tekrardan yükseliş eğilimine geçmesi bekleniyor ve yükseliş eğilimine geçmesiyle beraber tekrardan yeni bir dalga, yeni bir, e, vaka artışı anlamına geliyor bu da. O nedenle Nisan ayı aslında kritik olacak. Tabii ki okulları, e, Nisan ayı içerisinde ne kadar etkiler bilemiyoruz. Ancak, e, az da etkilese şunu belirtelim ki sizlere özellikle önümüzdeki, e, sene, yani yeni varyantların çıkmasıyla vaka sayılarında ve özel haber sayılarında, e, kötü durumlar yaşanabilir ve yeni aşılamanın neredeyse durmasıyla maalesef kötü durumlar yaşanabilir. O nedenle okulların açılacağı bir dahaki sene durum daha da kritik olacak gibi gözüküyor. Videomuzun sonuna geldik. Bizler sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.